İyi günler arkadaşlar.
Morning, Mister Freeman.
Dördü bir yerde hoş geldiniz.
Seems like you're running late.
Ve susun lan! Bugün ne yapıyoruz? Bugün Altın Klasikler bölümünü oynuyoruz. Altın Klasikler bölümü nedir? Benim daha önceden çektiğim birkaç video vardı. İşte G T A iki videosu bulabilirsiniz. Sims dört videosu bulabilirsiniz. Stronghold videosunu bulabilirsiniz. Ben küçükken oynadığım, bana keyif veren iki binli yıllarda, işte iki binli yıllardan önce oyunlara bir bakış atıyoruz. Ee, Undernet videosunun altında bir arkadaşımız yazmış abi, Half-Life Black Mesa oynayabilirsin. Black Mesa'da bildiğiniz gibi Half-Life'ın Half-Life iki motoruyla yapılmış oyunu. Şimdi, e, bugün biraz sizlerden e, Half-Life bahsedeceğim. Ama altın klasiklerin asıl amacı, hani belki bizden küçük kardeşlerimiz vardır. Çünkü bu oyun doksan sekiz yapımlı. Ba-, bazı a-, kardeşlerimizden bile büyüktür bu oyun. E, onlara hani görmemişlerse görme, gösterme fırsatı bulmak için böyle bir şey yaptım. Belki gö-, gözünüzden kaçmış bir oyundur. Onu göstermek için yaptım ama Half-Life gibi oyun gözünüzden kaçamaz zaten. Steam'i olan herkesin Half-Life'ı da vardır. Half-Life üç bile bekleniyor. Hala tartışma konusu. İşte, e, Half-Life üç aslında yapım, yapılmış. Birkaç tane, yani yapılmış derken, e, şirkette çalışanları pa-, e, parçalara ayırmışlar. beş kişi sen, beş kişi, beş kişi, beş kişi. Onlardan Half-Life üçü prototip olarak yapmalarını istemiş. E, Valve stüdyoları yapılmış. Hiçbirini beğenmediği için iptal etmiş projelerin hepsini. Hala yapılacak mı, çıktı mı, çıkacak mı? Gabe'ın da başında büyük bir derttir bu. Şimdi biraz size Half-Life'ı tanıtayım. E, Half-Life, Gordon Freeman isimli bir arkadaşımızı canlandırdığımız bir karakter. O da benim gibi bir fizikçi, hem de teorik fizikçi. yirmi yedi yaşında, aynı benim gibi. Ben bugün yirmi sekiz oldum, bugün doğum günüm ama yapacak bir şey yok. Şimdi burada, e, güvenlik görevlisi bize kapıyı açacak. Biz bir test yapacağız. Bu testimiz tamamen ışınlanma üzerine. Nasıl, e, insanoğlu daha hızlı bir şekilde bir yerden bir yere gider, onu araştırmasını yapacağız. Onun için görevliyiz. Hadi bakalım test labına gidelim. Şu kapıyı aç. Ben buraları çok seviyorum. Yani şurada alarmı çalıştırıyorum falan.
Hey, Mister Freeman.
Ama artık çalıştırılmıyor.
I had a bunch of messages for you, but we had a system crash about twenty minutes ago, and I'm still trying to
Eski versiyonlarında şuradaki alarmı çalıştırabiliyorduk.
Now, where did I leave that?
find my file.
Aa, çalıştırabiliyoruz.
What are you doing?
<laughs> Hızlılık yapmayı çok seviyorum.
You trying to get me into trouble?
<laughs> Şurada da bir bilgisayar var. Şu bilgisayarı açıyorum. Böyle önünde duruyorum. Bu arkadaş geliyor.
Get away from there, Freeman. I'm expecting an important message.
Or- Oradan uzaklaş diyor. Freeman, çok önemli bir şey bekliyorum diyor. Mesaj bekliyorum, e-mail bekliyorum. <laughs> Alamazsın.
Have you been able to get the beverage machine to work?
<laughs> Böyle psikopatlıklar yapıyordum. Abi biraz hızlanalım artık. İlk olarak burada neler varmış?
Certain.
Anom Netlabs. Research, Deployment, Factory bilmem ne personel. Şimdi bizim ilk olarak suit giymemiz lazım. O suite'i giymeye gidelim.
Hello.
Şuradan. Şöyle hızlı bir şekilde, hızlı bir biçimde vızıt vızıt vızıt.
Why do we all have to wear?
Hop.
Welcome to the H E V Mark four Protective System.
That's odd.
For use in hazardous environment conditions. High impact reactive armor activated.
Bu da bizim çocuk. Bu da bizim dost zaten. Gordon Freeman. Şimdi şuradan
Atmospheric contaminant sensors activated. Vital signs activated.
şu arkadaşa tuvalet kağıdını verebilirdik ama bu da değildi galiba. Black Mesa'daydı.
Medical system engaged.
Kafam karıştı. İyice karıştırdım olayları.
Defensive weapon selection
İyi gidiş.
Ah, it's good to see you.
Buralardan böyle hop. Şunu ısıtıyoruz.
Condition level activated.
Patlatıyoruz. Şunları kıracağız. Siz takılın bakalım. Biraz başınız dönebilir. Benim arkadaşlarım hep şey diyor.
Most of the simulation results are
Abi bu oyun oynarken başım dönüyor. Ya diyor nasıl oynuyorsun sen bu oyunu diyor. Biraz seri oynuyorum.
Go right on through, sir. Looks like you're in the barrel today.
Aç kapıyı yavrum. Aç kapıyı evladım. Açın kapıyı.
I hope those containment parameters are
Açın. Sarı verin küçük enişteyi. Tutmayın beni. Hop. Hop. Allah. Yükleme ekranı geldi. Ey gidi. Şuralara ne takılırdık ya. Aç ulan kapıyı. Aç ulan kapıyı. Asansör yarışalım mı? Hadi yarışalım. Asansörden daha hızlıyım ben. <laughs> Neredesin lan? Aha sen gelene kadar ben üç sefer indim. <laughs> Vızıt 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 vızıt. Zıplayıver çekirge. Hoplayıver çekirge. Bıtı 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 çekirge. Burada yükleme ekranı girecek. Ezbere biliyorum artık.
Ah.
Burada konuşacaklar bıdı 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 bıdı.
Ah, Gordon, here you are. We just sent the sample down to the test chamber.
We've boosted the antimatter trauma to one hundred five percent.
İşte e, şeyi anlatıyor.
It's a gamble, but we need the extra resolution.
Örneği şeye koy göndermişler. Test test odasına göndermişler.
The administrator is very concerned that we get a conclusive analysis of today's sample.
Oğlum sen konuşma, kapıyı aç.
I gather they went to some lengths to get it.
Şuraya göndermişler aşağıda. Aslında onun da oyunu var ama sadece PlayStation ikide var.
They're waiting for you, Gordon, in the test chamber.
İki tane kız karakterini oynadığımız. Kardeş heh, oraya gideceğim. Gözünü tutacağım böyle. Ben de geçeceğim artık. Access granted. Hadi gidelim.
Okay.
Hacı dayı bak şura patlayacak.
It's about to go critical.
Heh gidin siz.
What the hell is going on with our equipment?
Aç kapıyı, aç kapıyı. Tutma beni. Tutma beni, tutma beni, tutma beni. Şöyle gidelim gidelim. Hop. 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 Zıplayıver çekirge. Hoplayıver çekirge.
I'm afraid we'll be deviating a bit from standard analysis procedures today, Gordon.
Vıtı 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 çekirge. Evet.
Yes, but with good reason. This is a rare opportunity for us. This is the...
Aa, kapıyı açıyorlar şimdi. Şunlar konuşmasın. Kestim, o kadar bekleyemezdim ya. Vallahi hop. Burada test yapacağız şimdi. Şuraya düşünce ölüyor muyduk? Dur bir save'leme nasıldı lan? F beş, F altı, F altı ile save'liyorduk. Şuraya düşünce düşemiyormuşuz. <laughs> Ulan o kadar heyecan yaptım. Testing. Alright Freeman.
Seems to be in order.
All right, Gordon, your suit should keep you comfortable through all this.
Alright.
The specimen will be delivered to you in a few moments.
Giydiğimiz kıyafet bizi koruyacak şöyle diyor.
If you would be so good as Climb up and start the rotors. We can bring the anti-spectrometer to eighty percent and hold it there until the carrier arrives.
Hadi başlatacağım. Yukarı çık ve bunu başlat diyor. Başlatayım. Al başlattım. Ya bu oyunu on dokuz dakikada bitiren arkadaşlar var. İnternet üzerinden hızlı bir şekilde bitiriyorlar. Tabii biz daha beş dakikada altı dakikada buralara geldik. <laughs> Hay Allah'ım ya. Ama onlar çok iyi oynuyor yani böyle.
We'll take it from here.
Devamlı zıplamayı kullanıyorlar.
Powering stage one emitters in three, two.
Böyle pıtır pıtır. Bazı yerler yani bug'ları kullanarak da devam ediyorlar.
I'm seeing predictable phase arrays.
Ben onları yapamam tabii. Onlar hızlı atlamayı alıyor, sonra hızlı atlamayı almıyorlar. Proton silahı var. Delici diyorlar. Proton diyorlar.
Stage two emitters activating.
Biz proton diyoruz. Böyle döndürüp döndürüp zıplatan silahı alıp adamlar uçuyor. Ben onu yapamıyorum.
Gordon, we cannot predict how long the system can operate at this level.
Untla, Untlas vardır ya. Çok iyi Half-Life oyuncusudur. Çok kaliteli oynar.
Please, work as quickly as you can.
O iyidir mesela. Half-Life'da.
Overhead capacitors to zero point one four five percent.
Şimdi şuradan bir şey yollayacaklar. Bunu sokacağım. Olaylar olaylar gelişecek. Dünyanın başına bela olacağım.
Uh, it's probably not a problem, probably, but I'm showing a small discrepancy.
<laughs>
Well, no, it's well within acceptable Sustaining sequence.
Hop şöyle zıpla. Hop zıpla. Hop zıpla. Hop zıpla. Zıpla.
I've just been informed that the sample is ready.
Zıpla. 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 Zıpla.
It should be coming up here any moment.
Zıpla. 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 Zıpla.
Look to the delivery system for your specimen.
Al.
Look here!
Gordon, get away from the
Shutting down. No!
Kapatın ulan. Kapatın ulan.
It's not.
İnşallah. Kapatın oğlum.
It's not. It's not shutting down. It's, it's not.
Kapatılmıyor diyor. Kapatılmıyor, kapatılmıyor. Biz ışınlanacakken uzaya, kostüm falan o yüzden giydik. Uzaylılar bize ışınlandı. Hop. Hadi hızlı hızlı. Daha yükleme ekranı girecekti. Heh. Ne yapıyorsunuz lan? Gadasını aldıklarım. Bakalım nereye kadar gidebileceğim. Ulan şu önümü kesti. Ah gidemedim. Ne yapıyorsunuz lan? Bunlar sonra dost oluyor ikili bizle. Sonra ihanet ediyorlar falan. Peki ama. Olsun. Dünyayı bir felakete yol açan deneyi yaptık.
Bu geri gelecek. Tekrar geri gelecek. Kapı açılacak. Ne yapıyorsun? Şu patlayacak. <laughs> Şöyle şey yapalım. Şimdi burada iki saat konuşacaklar. Kapıyı açacaklar. Beni niye dinlemediler falan diyecek burada bu.
Why didn't they listen? We tried to warn them.
Aha, yaratıklar geliyor.
It was a mistake.
Onları uyarmıştım diyor. Beni niye dinlemediler diyor.
Let alone create one. Gordon, you're alive. Thank God for that hazard suit.
Diyor ki Gordon hayattasın diyor.
I'm afraid we move him and all our phones are out.
Üstündeki kıyafete kurban olurum diyor.
Please get to the surface as soon as you can and let someone know we're stranded down here. You'll need me to activate the retinal scanners. I'm sure the rest of the science team will gladly help you.
Yukarı yukarı git diyor.
With my brains no wrong.
Aşağıda biz varız diyor. Bizi kurtarın diyor. Bizi gelsinler az. Sen şu gözünde şurayı tara da.
Fascinating.
Sonra ben aç lan kapıyı, tamam konuşma fazla.
Touch things could be.
Bunun kızı olacak sonra Alex. Şöyle hop. Elektrik ceylan gelsin. Bir tane daha. Bir tane de kapı için. Bir tane he. Şimdi bir tane daha gelecek arkasından. Sonra biz tüyeceğiz. <laughs> Daha sonra gelmeye devam ediyor oradan. Şu üstümüze böcek düşecek. Kaçtım. Şuradan. Şimdi şuradan lazer patlayacak. Şuradan lazer çıkacak. Patlayıp çekti. <laughs> Ezbere biliyor. Ve efsanevi levyemizi aldık. Şu çok hoşuma gidiyor ya. Bak şimdi. <laughs> Aşağı düşürdüm hepsini. Psikopat gibi. <laughs> Ay ay. Şuradan da canımızı alalım. Şöyle yukarı çıkalım. Arkadaşlar bu oyunu kaç sefer kapattım. Haddi hesabı yoktur yani. Canım sıkıldıkça oynarım.
Hey, Gordon.
Şurada yaratık gelecek şimdi. Saldır o yaratığa. Ben de bir iki destek atayım.
Gordon! Man, am I glad to see you.
Lan sen kime vuruyorsun lan?
Nobody's trying to kill you. Watch it.
Kime vuruyorsun lan?
Ah!
Gördünüz mü? Bana ateş etti. Yoksa ateş etmeyecektim. Silah almak için falan değil. Gel gel. Ben bunlarla çok seviyorum dalga geçmeyi. Düştün mü lan? Heh, devam edelim. Devam edelim. Burada da bir arkadaş ölmüş. Bir koruyucu daha ölmüş. Şurada küçük böcek bunu şöyle yürüyen zombi yapmaya çalışıyor. Bunlar da eskiden doktordu. Doktor! Doktor Kane tipe bak. Hop. Bundan kurtulduk. Sıra geldi buna. Şşt, şşt, şşt. Niye uğraşıyorsam bu kadar. Aman. Öl. <laughs> Niye levyeyle uğraştıysam iki saat. Ha şurası patlamış mı? <laughs> Burayı ben patlattırdım. Şimdi şuraları kıracağım demiştim kralım.
Lan bunları kırınca şey çıkıyordu. Ha şöyle. Ha şunu istiyorum ben ya. Kendime geliyorum arkadaş. Şimdi gidelim. Aslında burayla işimiz yok ama gidelim gene de. Şuradan mermileri alalım. Arkadaş kapısını açık unutmuş. Buradan dolabımızdan tekrardan e, armor alalım.
forty.
Armorlar çok önemli. Bildiğiniz üzere. Armorsuz yaşam olmaz. Mermimizi değiştirelim. Hızlı bir şekilde hareket edelim. Hop hop hop. Zıpla ver. Bu düşecek, patlayacak, üstüne gelecek. <laughs> Yalnız bize elektrik çarpmadan buradan kaçalım. Burada elektrik çarpıyor bize. Bak şimdi bu bunu öldürecek. Aferin. Ama Allah rahmet eylesin. Arkadan böcek atladı. <laughs> Sen ne yapıyorsun lan? Psikopat. Değişik misin oğlum sen? Öl. Şu sese bayılıyorum ya. Şurada aslında ilk silahımızı alacaktık ama ben öldürdüğüm için oradaki abimize silah almış olduk. Şu kapı biraz enayili. Şimdi yere elektrik atan bücükler gelecek ve ölecek. Lan oğlum burada adam var, adam. Yazık günah değil mi bu adam? Yaşlı başlı adam. Hop. Ne oldu lan? Ne oldu? Öldünüz mü lan? Şurada yaratıklar var. Atlasınlar üstüne bakayım. Çok hızlıyım, atlayamıyorlar. Aslında buraya çıkmama gerek yok ama çıkacağım gene de. Şurayı bir patlatayım. Şimdi hemşerim sen kalk bakayım şuna.
Let's go.
Hadi gidelim, let's go. Let's go man, let's go. Ben şimdi şu yaratığı halledeceğim. Hallettim. Sen kapıyı aç. Lan kapıyı aç, gel buraya korkak. Kapıyı aç. Şurada el bombası el bombası var. Adamlar el bombasını patlatarak zıplıyorlar, mıplıyorlar. Vallahi helal olsun o adamlara ya. Şunları şöyle toplayalım. Half-Life'da bu tarz bir oyun. Daha da ilerledikçe daha da enteresanlaşan, daha da fazla silah taşıyabildiğimiz bir oyun. Taramalı tüfek olacak, pompalı olacak, ikincisi pompalı olacak. Şuradan şimdi kapıyı delecek bir tane elektrik yayan arkadaş. Şuraya geçelim. Bize elektrik çakmaya çalışacak. Çakamadı. Bunun önüne geçtim çünkü. Ampul. Ee, şurada arkalarda yaratık var. Hatta şurada da yaratık var. İndiğimiz an yüzümüze zıplamasın diye el bombasını bırakıyoruz. Patlatıyoruz. Şurada gördüğünüz gibi uzaylı kanı var. Her tarafa da sıçramış kanları. Şimdi şuradan şunu açalım.
Şöyle dolsun. Şuraya çıkmak için. Oyunda böyle ufak tefek bulmacalar da var. Şurası açılsın. Şurada arkadaşımız var ama onu rahat bırakacağız. Şurada suya takılıp geçerken loading'de takılıyordu eskiden. Artık takılmıyor. Şimdi burası en eğlenceli kısımlardan biri. Aşağı doğru. Şu kapağı açtığın zaman şu aşağı doğru iniyor. Ama buradan da bir şey açılıyor. Böcekler geliyor. Göstereyim hatta. Şurası açılıyor. Böcekler geliyor. Bu aşağı iniyor. Ama daha hızlı bir şekilde aşağı inebilirsiniz buradan. Hop şöyle. Şöyle tutuna tutuna aşağı inebilirsiniz. Bu kutuları parçalamayı çok severim. Loot yapmayı çok severim ya böyle. Bunların içinden mermi çıkıyor. Şöyle parçaladığımızda silah çıkıyor. Armor çıkıyor. Bunun içinden de sağlık mı çıkıyordu ya? Yoksa bundan mı? Bundan sağlık çıkmıyormuş. Neyse. Buradan şimdi şuradan bir şey gelecek ve aşağı düşecek. Düştü. Oyunu ezbere bildiğim için sıkıntı yok. Çıtır çıtır gidiyorum. Hop. Hop. Hop şöyle. Şurayı da açalım. Buradan ineceğiz ama şurada armorlar var. Az önce şu hayvan oğlu hayvan şurayı kırdığı için buradaki armorları alamadık tabi. İsterseniz e, burayı kullanıp aşağı inebilirsiniz. Şuradan aşağı inip dolanıp dolanıp. İsterseniz buradan atlayabilirsiniz direkt. Sonuçta aşağı ineceğiz. Su var. Şunlar var. Bizi yukarı çekiyorlar ve parçalıyorlar. Şu arkadaş var. Asit tükürür kendisi. Ama öldürürüm. Hiç affetmem. Asite de denk gelmem. Şuradan şöyle çıkalım. Şuradan can tazeleyelim. Şurada kesin bir tane böcek bırakmıştır. O kesin üstümüze atlayacaktır. Bakın şurada. Nasıl biliyorum. Kendi araları, uzaylılar kendi aralarında da savaştı ya. Böyle bir şey görmedim ben. Böyle bir olay görmedim. Sevleyelim şöyle bir. Birazdan gideceğimiz yer riskli. Şöyle zıplayıver, hoplayıver, çekirge şeklinde gideceğiz. Hop. Çık tırman. Hızlı bir şekilde hop. Şöyle gel. Şuradan aşağı, işte dediğim gibi böyle aşağı düşme olayları çok oluyor bende. Hemen yenisi. Niye yenisi başladı? Ölmedim ki ya. Ne, ne ampul adamım ya. Burada kendimi kontrol edemiyorum. Çok hızlı gidiyorum. F altı D. Hop.
Şöyle şurada atla, şuradan atla. Şuradan şöyle. Şuradan da böyle. Oh. Adamlar buraları var ya. Pif, nasıl geçiyor arkadaşlar, helal olsunlar. yirmi dakikada bitirilen arkadaşlar buraları böyle fişek gibi geçiyor yani. Buraları göremiyorsunuz bile. Böyle adam pıtır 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 gidiyor vallahi. Zıplaya zıplaya gidiyor. Durmaz o. Zıplayacağı yeri de bilir. Şimdi o kadar uğraştık. Şuradan aşağı atlamıştık. Buraya geçmek için şuradaki köprü yıkılmış. O yüzden de asansörümüze binelim. Şöyle bir. Ulan düğmeye denk getiremedim. Yukarı doğru çıkalım. Official Complex. Ofislere geldik. Zıplayıver çekirge. Bizim de on dokuz dakika olmuş yani. Adamlar bu dakikaya bitiriyor yani oyunu. Burada elektrik olduğu için çarpıyor, gidemiyoruz. Elektriği kapatmamız lazım. Soldan gidersek burada şurada mermiler var. İstiyorsak alabiliyoruz ama hiç ihtiyacım yok şu an. Ama biz buradan gideceğiz. Hızlı bir şekilde gidiyorum. Bak ezbere biliyorum. Şurada şu arkadaşı kurtaralım. Severim ben bu çocuğu. Sen ölme. Şurası da kırılacak şimdi. Hop kırıldı. Şuradan elektriği keseceğim. Kestim. Ee, buradan bu... Niye abi buradan girmedin derseniz buradan kapı açılmıyor. Arkadan açılıyor. Şu elektriği kestim, artık ceylan çarpamayacak bize. Bu kapı açılıyor mu? Açılmıyor. Camdan girdik. Pompalımızı alalım. İlk pompalımızı alalım ve bölümümüzü bitirelim. Şuradan hop. Ceylan oradan şey yaptı. Zaten şuradan devam edecek ama şuradan bir ilerleyelim. Pompalıyı alalım. Arkadaşlar orada az önceki yaratık. Şurada bir tane yaratığımız var. Hop üstüme atladı. Iskaladım. Ben de ıskalamışım. İki sefer. Şuradan pompalımızı alalım. Şu arkadaşa diyelim ki arkanda bak, arkanda. Geliyor geliyor. Yardım etmezsek şey yapmaz.
Man, did you see that shot?
Şimdi bu arkadaş kapıyı açsın. Aç evladım kapıyı. Aç. Parçaladım lan.
I don't know if we should go any further. This doesn't look right.
Şuradan pompalı mermisini alalım. Pompalıyı elimize alalım hatta.
Hey, what's that stench?
Şunları alalım. Şunları alalım. Şurası kırıldı ve şu şurası kırıldı. Şuradan da şey düşmesi lazım. Düşmedi.
Yeah, let's go.
Hadi gidelim. Gel sen de benim peşimden gel. Hop. Hacı dayı kıramadın mı kapıyı hala ya? Ne biçim adamsın ya. Oğlum duvarı kırma, kapıyı kır. Ve dilerseniz arkadaşlar bölümümüzü sonlandıralım burada. Öyle Half-Life'ı anlatmış oldum sizlere. Ufak tefek. İsterseniz devam da edebiliriz. İster Black Mesa'dan devam ederiz. Yani grafikleri daha güzel bir halde devam ederiz. İsterseniz buradan devam ederiz. İsterseniz devam etmeyebiliriz. Yani bu size kalmış bir şey. Yorumlarda belirtirsiniz. Şimdi kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Kimseyi üzmeyin.